Arkadaşlar merhaba, yirmi yedi Kasım Çarşamba A B D Tampa Bay Downs yarışlarındayız. dokuz koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan ilk ay yirmi kırkta bir maiden satış koşusuyla başlıyor. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte start alacak.
Burada e, beş numaralı Ladies Chant Ronald Dale Allen Junior'la tek olur gibi gözüküyor. Son altı startında tabelada yer bulmuş bir isim. Öne çıkıyor bu koşuda. Ben de tek olarak öneriyorum beş numaralı Ladies Chant'ı.
Koşu sekiz on bin bandında satış koşusu, maiden satış koşusu on yedi bin
Bir dolar toplam ikramiyesi var. beş numaralı Ladies Chant.
Az önce söylediğim gibi kariyerinde son altı startın tamamında tabelada yer bulmuş bir isim. Bugün koşudan bir tık üst grup koşularda bu grupta bu koşuyu kazanır diye değerlendiriyorum. İkinci koşu bir maiden satış koşusu yine. üç yukarı dişi İngilizlere bin iki yüz kumda start alacak.
Mahsus
İlk üç koşu maiden satış koşusu. İkinci koşu da sekiz on bin bandında bir maiden satış koşusu. on yedi bin dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı
Black and Silver'la başlayacağız. Son startında bir üçüncülüğü var. on iki bin beş yüz bir koşuda. Mercedes Gonzalez'le start alıyor. Düşük kilosuyla ilk şans verdiğim isim. dört numaralı Pizzicato. O da son startında bir üçüncülüğü olan bir isim. Jose Alonso ile start alacak. bir numaralı Saint George Red. Önceki startında bir ikinciliği var bin iki yüz kumda. Sami Camacho ile şansını deniyor bugün ve iki numaralı Arhat Mes Melissa Euro ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Üçüncü koşuda bir maiden satış koşusu, iki yaşlı İngilizlere mahsus bin yüz kumda start alacak. yirmi beş bin dolarlık bir maiden satış koşusu, yirmi iki bin dolar toplam ikramiyesi var. yedi numaralı El Galan bin dört yüz kumdaki son startında bir ikinciliği var. Sami Camacho ile şansını deniyor bugün. sekiz numaralı My Wife Has a Gun Ronald Allen Junior ile start alacak. Kariyerinin tek startında bir dördüncülük elde etmiş bin iki yüz tapetada. bir numaralı Golden Cash, o da önceki startında bir ikinciliği var bin iki yüz kumda. Ademar Santos'la start alıyor bugün. Bütçeniz müsaitse son dört startında bin altı yüz kum ve bin yüz kumda iki ikincilik elde eden iki numaralı Wolf Beach yazılabilir bu ayakta. Dördüncü koşu alt, ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi iki onda bir satış koşusuyla start alıyor. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin dört yüz kumda bir koşu. sekiz binlik bir satış koşusu, on sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var.
Favori olduğu son startını on boydan fazla bir farkla bin iki yüz kumda bir on elli bir ile kazanan iki numaralı Neon Deon'la başlayacağız. Mike Allen'la start alıyor. dokuz numaralı Indulge son startında bir ikinciliği var bin yüz kumda Antonio Gallardo ile şansını deniyor bugün. bir numaralı mister Penny Pincher önceki startındaki favori olduğu satış koşusunu sekiz boy farkla bin iki yüz kumda bir on iki yetmiş sekiz ile Samuel Marin'le kazanıyor. Aynı jokeyle start alıyor bugün. altı numaralı Dune Road önceki startını üç boy farklı satış koşusunu bin altı yüz yetmiş Tapeta'da bir kırk elli dokuzda kazanıyor. Ve dört numaralı Bailamos son iki startındaki bin iki yüz kumdaki maiden ve satış koşularını yaklaşık bir boy ve favori olduğu son startında dört buçuk boy farkla kazanıyor. Dereceler bin iki yüz kum bir on dört altmış üç, bir on dört sıfır iki. Bütçeniz müsaitse üç numaralı Russian Hammer yazılabilir. Joe Batista ile bu ayakta. Beşinci koşu bir maiden satış koşusu. bin altı yüz şimdi iki yaşlı İngilizlere mahsus bir koşu. on altı binlik bir maiden satış koşusu, yirmi bin dolar toplam ikramiyesi var. yedi numaralı City Time'la başlayacağız. Son startında bin yedi yüz şimdi bir ikinciliği var. Semi Camacho ile start alıyor bugün. bir numaralı Hyper Venom Skyler Spanable'la start alacak olan bir isim. on numaralı Bingos Green Ademar Santos'la, beş numaralı Killbacks Kid Samuel Marin'le ve iki numaralı New York Folk Melissa Ioro'yla bu koşuda şans verdiğim isimler. Altıncı koşu bir satış koşusu, bin dört yüz kumda üç yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. beş binlik bir satış koşusu, on sekiz bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var. dört numaralı No Angel'la başlayacağız. İki tanesi boyun farkıyla olmak üzere son üç startında üç tane ikincilik elde etmiş. İkincilikleri bin yüz ve bin iki yüz kum pistte Rosario Montanez'le start alıyor bugün. altı numaralı Mean Tweets önceki startındaki satış koşusunu bin yüz kumda bir sıfır beş yirmi üçte kazanmış. on numaralı DeSantis son startındaki satış koşusunu bin iki yüz kumda bir on otuz altı ile kazanıyor. Semi Camacho ile start alıyor bugün. yedi numaralı Nautilus, o da önceki startındaki satış koşusunu bin altı yüz kumda bir otuz dört doksanla kazanan bir isim. Bütçeniz müsaitse iki numaralı Discreet Invasion önceki startındaki satış koşusunu bin altı yüz kumda bir kırk sıfır altı ile kazanan bir isim yazılabilir bu ayakta. Geldik yedinci koşuya. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda bir şartlı satış koşusu. Koşu on altı binlik bir şartlı satış koşusu, yirmi bir bin dolar toplam ikramiyesi var. Son startında bin yüz Tapeta'daki on altı binlik satış koşusunu bir sıfır dört elli sekizde kazanan ve Semi Camacho ile start alacak olan bir numaralı Three Times.
Daha sonra iki numaralı Missus Scott, o da son startındaki satış koşusunu bin altı yüz yetmiş çim pistten kuma alınan yarışı bir kırk üç on dokuzda kazanmış. Samuel Marin'le start alıyor. Bugün üç numaralı My Janet önceki startını beş boy farklı satış koşusunu bin üç yüz tapeta'da bir on altı doksan dokuzda kazanıyor. Son startında da burun farkıyla bir ikinciliği var bin altı yüz yetmiş tapeta'da. Bütçeniz müsaitse altı numaralı Ariana Valentina yazılabilir. Önceki startında bir ikinciliği var iki bin iki yüz metre çim pistte. sekizinci koşu bir satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz kumda start alacak. Burada da altı bin iki yüz elli dolarlık bir satış koşusu var. yirmi bin dolar toplam ikramiyesi var. Son iki startında Gulfstream Park'ta koşan ve Gulfstream Park'taki son iki startında bin iki yüz kumdaki satış koşusu ve bin dört yüz kumdaki satış koşularını bir buçuk boy ve iki buçuk boy yaklaşık farklarla kazanan bir numaralı Derra Warrior üçüncü koşusunu kazanmaya çok yakın. Dereceleri bin iki yüz kum bir on iki sıfır dokuz, bin dört yüz bir yirmi yedi kırk beş. Son koşu opsiyonel satış koşusu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bir metre çim pistte start alacak. Koşu otuz iki binlik bir satış şart satış koşusu elli dört bin dolar toplam ikramiyesi var. on numaralı Capture the Time'la başlayacağız. Önceki startını bin iki yüz kumda bir on yetmiş ikide kazanıyor. Son startında da bin çimde ikinciliği var. Marcos Meneses ile start alıyor bugün. Bir numaralı Cotton son startındaki şartlı satış koşusunu bin çimde elli altı yirmi altı ile kazanmış. Yarım boy farkla Daniel Santana ile start alıyor. yedi numaralı Chetaros. İki önceki startında bin yüz çimdeki, e, satış koşusunu bir sıfır iki on sekizde kazandıktan sonra, e, bin yüz metre çim pistteki son iki startın ikisinde de ikincilikleri olan bir isim. Son olarak sekiz numaralı Dinos Dixie son startını dört boy farkla favori olduğu şartlı koşuyu bin yüz çimde bir sıfır iki seksenle kazanmış. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım çalışma, kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci altılı ganyan ilk ay yirmi kırkta başlıyor. beş numaralı Ladies Child tek olur gibi gözüküyor. İkinci koşu altı numaralı Black and Silver, dört numaralı Pizzicato, bir numaralı Sensual Jet, iki numaralı Ahad Mess, üçüncü koşu yedi numaralı El Gala, sekiz numaralı My Wife Has a Gun, bir numaralı Golden Dash ve iki numaralı Wolf Beach. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ay yirmi iki onda start alıyor. iki numaralı Neon Deon, dokuz numaralı Indulge, bir numaralı mister Penny Pincher, altı numaralı Dream Road, dört numaralı Baliamos ve üç numaralı Russian Hammer. Beşinci koşu yedi numaralı City Time, bir numaralı Hyper Vinyl, on numaralı Bingo Green, Bingo String, beş numaralı Kilbex Kid ve iki numaralı New York Pro. Altıncı koşu dört numaralı No Angel, altı numaralı Mini Blitz, on numaralı DeSantis, yedi numaralı Nautilus ve iki numaralı Discreet Invasion. Yedinci koşu bir numaralı Three Times, iki numaralı missus Katz, üç
Janet ve altı numaralı Ariana Valentina.
Valentina. sekizinci koşu bir numaralı Debra Barrier son iki startını kazanmış bir isim. Bu koşuyu da kazanır bu grupta gibi gözüküyor. Tek olarak önereceğim isim son koşuda da on numaralı Capture the Time, bir numaralı Cotton, yedi numaralı Jetaros ve sekiz numaralı Dinos Dixie şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.